Değerli takipçilerim, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine kadim dostum Mustafa ile beraber yaban hayatının derinliklerinde bir gezintiye çıkacağız. Fotokapan kontrolümüz var. Bundan yaklaşık dört hafta önce yerleştirdiğimiz ve çok umut vaat eden bir fotokapanı açmaya gideceğiz. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Yıllık izindesin, görüşemiyoruz iş yerinde.
Evet. Yatıştayız bu aralar. <laughs>
Bu videomuzda mikrofonlarımızı yeniden kullanmaya karar verdik bu arada. Arızalı çalışıyordu mikrofonlarımız. Çok parazit yapıyordu. Robot sesleri giriyordu devreye. İnşallah bugün o sorunu yaşamayız diyerekten ormanın derinliklerine doğru yolculuğumuz başlıyor. Mustafa'nın gözünden hiçbir şey kaçmıyor yine. Gözü yerlerde. Ben her seferinde unutuyorum.
Bak ayaklara bak, ayaklara emmoğlu.
Ne?
Ayak izlerine bak.
Karaca'ya benziyor, domuz gibi değil.
Hmm.
Domuzlar biraz daha derine batmış oluyor.
Sadece bir motor inmiş aşağı herhalde.
Şimdi değerli dostlar, en son geçen ay ziyaret etmiştik şimdi bu gideceğimiz yeri. Ee, burada sayı olarak çok fazla ve de görünüş olarak korkutucu yaban domuzu sürüleri var. Geçtiğimiz kontrolümüzde fotokapanı açtığımda gece bir yaban domuzu sürüsü görmüştüm. Hatırlıyor musun? Ve demiştim hani aklıma bir müzik gelmişti.
Evet.
Kırk Haramiler müziği.
Aynen. <laughs>
Böyle senkron bir şekilde hareket ediyordu domuzlar. Ben de o Kırk Haramilerin müziği buna yakışır diye düşünmüştüm. Ben geçtiğimiz hafta canım kardeşim e, o müziği o videonun arkasına yerleştirip Instagram hesabından paylaştım.
Evet buyur. Evet, Instagram'da paylaştım.
Ve inanılmaz bir reaksiyon aldı. üç yüz elli bine gidiyor şu an izlenme. Yaklaşık bu on sekiz on dokuz bin kişi birbirine göndermiş. Yani biz boşuna uğraşıyoruz.
<laughs>
<laughs> Mizah yani. İnsanların sevdiği, istediği mizahmış.
Kesinlikle.
Sonbaharın sonuna geldik gördüğünüz gibi. Ağaçlarda pek fazla yaprak kalmadı. Kış mevsimi akın akın geliyor. Kar yağmasını bekliyoruz. Kar yağdığı zaman gerçekten bizim için en güzel zamanlar oluyor. Belki yaban hayatı anlamında çok fazla hayvan görüntüleyemiyoruz ama e, doğada <laughs> çok eğleniyoruz dediğin gibi.
Biz çok eğleniyoruz. <laughs>
Diz boyu karda yaptığımız yolculuklar bize gerçekten mutluluk veriyor.
Evet. Bu sene hem de ekipmanımız da sağlam biraz.
Üşüyoruz bayağı ama bu sene bir de farklı projelerimiz de var. Kar yağdığı zaman gerçekten çok eğleneceğiz.
Evet, takipte kalın.
Takipte kalın, umarım sizleri de eğlendirebiliriz. Buradan bir traktör geçmiş çok yakın zamanda.
Geçmiş abi.
Bugün hatta geçmiş.
Evet. Şuraya girmiş. Buradan dönmüş büyük ihtimalle bak. Şöyle yapmış.
Evet, şöyle de aşağıya inmemiş, doğru söylüyorsun.
Aşağıya inmemiş.
<clears throat> Her dönem bir yerde diğerlerine nazaran çok daha güzel görüntüler elde edebiliyoruz. Şimdi bu gideceğimiz yerde bize bu sene gerçekten çok güzel görüntüler verdi. Ve hiç bu kadar uzun fotokapan e, beklememişti orada. Bir aya yakındır bekliyor. Ama biz genelde böyle umut ettiğimiz zaman, beklentiye girdiğimiz zaman hikayenin sonu iyi bitmiyor.
<laughs> Hiçbir şey çıkmıyor.
O yüzden inşallah ilk etapta foto kapanımızı bıraktığımız gibi buluruz. Ee, bir olasılıkta buraya avcıların girmiş olabileceği olasılığı var. Tabii biz kaidesine, kuralına göre yapılan avcılığa karşı değiliz ama avcılar girdiği zaman bizim oradan görüntü alma şansımız maalesef bayağı bir zorlaşıyor. Buranın da en güzel yerlerinden biri şu yol değil mi?
Evet. İçtiğimiz yollar batmış ya.
Keşke şöyle çimenlikten, çayırlıktan yürüseydik. Fotokapan biraz daha sağ çaprazda olduğu için göremedik şu anda. Burada bir de çok güzel kurt görüntüleri aldık bu zamana kadar. Gece değil hatta gündüz. Sürü halinde değil ama tek tek gezen güzel kurtlar var.
Ferhat. Fotokapan yerinde.
Fotokapan yerinde. <laughs> Bir an için şuradaki birikintinin altında kalmış olabileceğini düşündük.
Tamam ben de. Ulan dedim gittim herhalde lan dedim de.
Evet, fotokapanımız yerinde. Burası bizim için gerçekten özel bir yer. Sadece hayvan görüntüleyebilmek falan değil. Gerçekten bize terapi olan, psikolojimizi düzelten enteresan bir yer. Yani hiç hayvan görüntüleyemesek bile zaman zaman buraya gelip buranın havasını teneffüs etmeyi isteriz. Neyse bakalım o zaman. Kamera bölümünde, üst bölümünde çamurlar var. Genelde arada bir büyükbaş hayvanlar kullanıyor burayı. Büyükbaş hayvanların da bizim foto kapanlarımıza bir zaafı var. Sadece burada değil, nerede olursa olsun gelip bir yalıyorlar. Bugün de gördüğüm o yani, bayağı bir iz var foto kapanda. İnşallah büyükbaş hayvan değildir de başka yabani hayvanlardır. Yakından görüntü almış oluruz o sayede. Şimdi yaklaşık yirmi yedi günlük süre içerisinde kaç görüntü kaydetmişiz? Hep birlikte bakalım. Tahminin var mı?
seksen üç.
otuz dört. Çok düşük.
Ne diyorsun ya?
Yani az önce söylediğimiz gibi beklentimiz ne kadar yüksek olursa hayal kırıklığımız da o kadar fazla oluyor. Şimdi şu an dört beş tane biz verdik zaten görüntü. Giderken de iki üç tane vermiş olsak yani toplamda bize yirmi altı yirmi yedi görüntü kalır.
Aynen.
Zaten büyükbaş hayvanlar geçtiyse ki geçmişler, yirmi beş görüntünde yirmisi odur.
Geçmiş. yirmi. <laughs> Bize.
Tilki, sincap bir şey vardır. Öyle bir şey olursa foto kapanı buradan almak zorunda kalabiliriz.
Evet.
Hemen üstün körü inceleyip sizlere dönüyorum.
Değerli arkadaşlar, gerçekten şaşkınlık içerisindeyiz şu anda. Havalar soğuyunca kurtlar biliyorsunuz sürüler halinde dolaşmaya başlar tek tek gezenlerde. Biz bu yakın zamanda uzun zaman sonra kurt sürüleri çekmeyi planlıyorduk, hedefliyorduk. Ancak bu bölgede kesinlikle böyle bir ihtimal yoktu ama çok şaşırdık. altı ya da yedi bireyden oluşan gerçekten çok güzel bir kurt sürüsü çekmişiz ama asıl olay o değil. Uzun zamandır tekrar çekmeye uğraştığımız ancak hiçbir sonuç alamadığımız ve burada yaşadığını kesinlikle düşünmediğimiz vaşak arkadaşı şuradan göster. Aşağı doğru inip sakince burayı terk ederken görüntüleme şerefine nail olduk. Keşke biraz daha yakın olabilseydi. Ancak şimdilik bu kadarı da yeter bizlere. Çok iri yaban domuzları da var gerçekten. Ama geçen sefer gördüğümüz gibi kırklı ellili sürüler halinde gezmiyorlar. Bunun sebebi de muhtemelen avcılar peşlerinde. Sürüler dağıtılmış olmalı ya da kurt sürüleri yavruların peşinde. Hep böyle azılı büyük erkek yaban domuzlarını gördük. Siz de izleyeceksiniz. Gündüz kurt görüntümüz de var. Ee, alışılmışın dışında biraz hırpalanmış bir kurda benziyordu ancak buradan gerçekten çok mutlu ayrılıyoruz bugün. Sen de öyle misin lan?
Çok mutluyuz.
Beklemiyordum ya, otuz dört görüntüyü görünce ben dedim ki yani kesinlikle dedim fiyasko.
Aynen, görüntü sayısına göre gerçekten.
Bir aydır boşuna bekliyoruz gibisinden. Ee, Haziran'ın kaçı bugün? Ne Haziran'ıydı?
on iki on iki. on iki on iki yirmi beş.
Aralığın on ikisi bugün. Gün dönümüne yakınız. Gündüzlerin en kısa olduğu dönemdeyiz. O yüzden videomuzu çok uzatıp da sizlerin canını sıkmak, vaktinizi boşa almak da istemiyoruz. Birazdan on beş yirmi kilometre ileride üç fotokapanımızın da birbirine çok uzak olmadığı bir nokta var. Oraya da gidip fotokapanlarımızı kontrol edelim istiyoruz. Çünkü hava sıcaklıkları özellikle gece sıfırın altına bayağı bir düşmeye başladı. Pillerini kontrol edelim. Bir sonraki maceralarımız boşa çıkmasın diye sizlere izlemeye değer görüntüler sunabilelim diye diğerlerinde kontrole gideceğiz. Şimdi buradan çıkan görüntüleri izleyeceksiniz siz. Biz de yolumuza bakacağız. Belki bir drone kaldırırız. Çoktan drone kaldırmıyoruz. Değerli dostlar, maalesef bu haftada fotokapan tarihi yanlış. onuncu ay yazıyor ama on birinci ay normalde. Şimdi de fotokapanımızı yalayan arkadaşı izliyorsunuz. Muhtemelen kaçmış çünkü tek başına sürüsü yok. Birazdan göreceğiniz kurtlardan sonra ne büyük bir tehlike altında olduğunu siz de fark edeceksiniz. Bu haftaki fotokapanımda kullandığım hafıza kartı maalesef markasız bir kart olduğu için zaman zaman teklemeler ve görüntü atlamaları meydana geliyor.
Şimdi de altılı kurt sürümüz giriyor kadraja. Onları burada göreceğimi düşünmüyordum. Benim için gerçekten çok güzel bir sürpriz oldu. Kış geldiği zaman bu şekilde sürüleşerek birlikte hareket ediyorlar. Şu önümüzdeki arkadaş muhtemelen alfa. Şimdi yavaş çekimde tekrar izleyelim onu. Kadraja girişini, karizmasını. Çok sağlıklı ve iri görünüyorlar. Bu beni gerçekten mutlu etti. Videonun sonuna doğru maalesef hasta bir kurdumuz girecek kadraja. Ve günün sürprizi arkadaşlar, aralıklarla yaklaşık bir senedir çalışma yaptığımız bu yere her geldiğimde neden burada vaşak görüntüleyemiyoruz, çok uygun bir ortam diye ekip arkadaşım Mustafa'ya sürekli söylüyordum ama o ormanın hayaleti lakabını sonuna kadar hak ettiğini bizlere gösterdi. Fotokapan işine başladığımız günden beri bizim coğrafyamızda yok, görüntüleyemezsiniz dedikleri bu hayvanı üç kez hem de farklı noktalarda görüntülemenin mutluluğunu yaşıyorum. Kim bilir bir daha ne zaman çıkacak karşımıza. Günün en üzücü görüntüsünü izliyorsunuz maalesef. Boyu posu yerinde ancak görmüş olduğunuz gibi uyuz hastalığına yakalanmış. Başta köpekler olmak üzere yabanileşmiş evcil hayvanlardan bulaşan bu hastalığın tedavi edilmediği takdirde neticesini hepimiz biliyoruz. Kış da geldi. Bu şekilde bir sürüye girmesi de imkansız. Avlanması, hayatta kalması da maalesef imkansız. Keşke onun için yapabileceğim bir şeyler olsaydı. Soludun mu lan yine? Mikrofona mikrofona.
Hiç bilmiyorum.
Bak, <laughs> bak yine soluduysan uğraştırma beni.
<laughs> Videoları bir kontrol edelim ben.
Böyle çekiyor. Astım, bronşit, koa, zatürre ne varsa.
Abi. <laughs> Gerçek.
Su içelim mi gidip?
Gidelim. Vallahi susadık.
Tabii şimdi bu fotokapana bir de yeni yer bulmamız gerekecek. Bakacağız ya. Bu üç yolun birleştiği yer güzel yer ama Olacak bir şeyler yapacağız. Buradan daha bu sene çok güzel görüntüler alacağımızı düşünüyorum. Özellikle kar yağdığı zaman buradan çok güzel görüntüler alabileceğimizi umuyoruz.
Aynen kar, yağ, kar yağana kadar yapalım bir şeyler.
İnşallah güzel görüntüler yakalarız. Ee, sizlerin beğenisine sunarız. Çünkü her seferinde kendimizi aşmamız gerekiyor değil mi Mustafa?
Kesinlikle.
Yani aşamazsak onu biz başarı saymıyoruz. Çoğu zaman iptal ettiğimiz videolar da oluyor yani çekiyoruz. Ama diyoruz ki yeterince güzel görüntü yok. Yani muhabbetimize pek seven yok anladığım kadarıyla.
Aynen sarmadı ya milleti.
Şimdi senin bu geçtiğin yollardan domuzlar geçiyordu. Kurtlar geçiyordu. Yani kendini özel hisset. Seni çoktan bıçaklamadım ben değil mi ya?
<laughs> Lan yine geçirdi. <laughs> Bak bu sefer savururum.
Allah Allah.
<laughs> Tek öyle. <laughs> Tamam.
Çantamızda çayımız da var ha bu arada.
Aynen. Geri dönüşte onu da onu içelim.
Onu da. Çay. Nimet yani.
Bak buradan bir şey mi geçmiş? Şöyle.
Bir şey olmuş şurada. Gerçekten enteresan. Buralar var ya sürprizlerle dolu ha.
Kesinlikle.
Ben sana söyleyeyim bak. Bir gün bizi burada domuzun biri biçecek. Tamam, şu kamerada kaydedecek. <laughs> Sesimiz gidiyor mu bilmiyorum şu anda.
Gider herhalde ya.
Yani bir otuz kırk saniyeliğine meşhur olacağız da öyle çok uzun sürmeyecek. Bir şey yaramayacak gibi geliyor bana.
İnekler gördün mü?
Gördüm.
Ha var değil mi?
Buranın suyu muhteşem ama ya.
Aynen.
Her zamanki gibi.
Bak bir gün ne yapalım biliyor musun? Semaver getirelim, buranın suyuna semaver deneyelim.
Suyu buradan götürüp yapsak illa <laughs> buraya semaver mi indireceğiz yani?
O da olur ya. Ama burası <laughs> çok güzel.
Ben seni görürüm birazdan dönüş yolunda. En son buradan yukarı çıktığımızda en son buradan yukarı çıktığımızda ne oldu?
Bir A T V alalım biz. Evet.
Bel fıtığı oldum ben biliyorsun.
Aynen.
Hastanede yattım. <laughs> Evet değerli dostlar, şimdi biz su içmeye gidiyoruz. Foto kapanımıza yeni bir yer bulduk, yerleştirdik. Biraz zor oldu. İkimiz de artık mükemmeliyetçi olduk bu işte. <laughs> Zor beğeniyoruz. O yüzden biraz sıkıntılı oldu ama yerleştirdik. Şimdi su içeceğiz az önce söylediğim gibi. Suyumuzu içtikten sonra çetrefilli bir yol bizi bekliyor. Hava da kararmak üzere. Diğer foto kapanlara gitme işi bu yüzden biraz aksayacak gibi ama gidelim istiyoruz. Sonuçta önümüzdeki haftalarda da güzel görüntüler lazım. Karşınıza abuk subuk görüntülerle çıkamayız. Başka videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Görüşemezsek de hakkınızı helal edin.
<laughs> Allah'a emanet.
Hoşça kalın.